Merhaba kıymetli I C T Media T V izleyicileri. Yeni yayın dönemine başlıyoruz. Evet Feridun'cum, yaz tatilinde ne yaptın?
<laughs> Aslında bir şey yapmadık. İşte gençleri evlendirdik falan, öyle geçti yaz tatili.
Evet. Ne yaptın? Teknoparkları gezmedin mi yaz tatili diye?
Yok pek.
Teknoparklar kapalı mıydı?
Teknoparklar hala tam anlamıyla açılmış değil. Covid tedbirleri kapsamında bu ayda yüzde elli dışarıda çalışma süresi verdi Sanayi Teknoloji Bakanlığı. Bakalım bundan sonraki süreçte Eylül'de inşallah bir Antalya O S B yapma ihtimalimiz var. Davet eden olursa bir Niğde'ye gitme ihtimalimiz olabilir.
Niğde'ye birazdan gideceğiz zaten. Şey, e, Eylül ayında teknoparklarda yine bu pandemi nedeniyle yüzde elli mi kapı?
yüzde elli, evet, yüzde elli dışarıda çalışma süresi tanımladı bakanlık.
Ha, çok güzel.
Covid'den dolayı yüzde elli evden çalışma imkanı var teknopark firmalarımızın.
Bu şeyi nasıl değerlendiriyorsun? Bu pandemi dönemine girdikten sonra Sanayi Bakanlığı'nın aldığı önlemler var. Sağlık Bakanlığı'yla beraber teknokentlere bazı esneklikler getirdiler.
Hı? Hı?
Bu konuları nasıl değerlendiriyorsun?
Genelde yüzde elli yüzde altmış bandında gitti dış çalışma ama bu yüzde yüze dayanmalıydı bence.
Evet.
Çünkü firmaların çoğu teknoparklara gittiğimizde evden çalıştılar.
Hmm, home office.
Çünkü evet, çünkü çok büyük bir risk bu. Firmada bir tane e, Covid'li bir hastanın olması sadece firmaya değil, o katta bulunan, hatta o teknokentte bulunan herkesi riske sokacağı için yüzde elli altmış düzeyinde dış çalışma verdiler ama bu daha da arttırılabilirdi. Hmm. Bence hala arttırılabilir. Aşı yüzde yetmiş yüzde sekseni bulana kadar Türkiye'de, nüfusun yüzde yetmiş seksenini bulana kadar da bu avantaj devam etmeli diye düşünüyorum ben.
Evet. Teknokentlerdeki firmalarda home office dediğimiz e, kültür vardı bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet evet var. Çoğunluğu yazılım üzerine olduğu için teknoparkların yazılım temelli olduğu için ve firmaların yazılım temelli olduğu için onlarda bir sıkıntı yok. Herkes evinden çalışabiliyor.
Ya bu oturdu artık aslında, değil mi?
Evet evet oturdu.
Başka sektörlerde de artık.
Hatta şöyle bir şey var. Bakanlığın, Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın sanal teknopark üzerine çalıştığına dair bilgiler de geldi. Büyük ihtimalle sanal teknopark sürecinde Türkiye'de başlatmış olacak bakanlık.
Ha. Aa, bu yeni haber. Bu ne getirecek e, Feridun şeylere? Teknokent firmalarına bu biliyorsun hani teknokentlere illa çalışanlar gidiyor, kart okutuyor. Böyle şeyler var.
Tabii tabii.
Bu sanaldan nasıl bir şey olacak?
Bence daha faydalı olacak. Daha iyi çalışma şartları oluşmuş olacak. Teknoparka girmek için bazı teknoparklarda biliyorsunuz başvuru dokümanını hazırlayıp sisteme yüklüyorsunuz ve kabul ediliyor.
Hmm.
Bir değerlendirmeden geçtikten sonra. Bazı teknoparklar işi abartmışlar dilekçeyle. Önce bir dilekçeyle başvuruyorsunuz. Biz teknoparkınıza gelmek istiyoruz. Yeriniz var mı?
Ha, bürokrasi.
Tabii bürokrasi bürokrasi nereye kadar? Biliyorsunuz Ar GE'de de bürokrasi ne kadar çoksa verim o kadar düşüyor.
Doğru, doğru.
O yüzden E, sanal e, teknopark bence tutacak Türkiye'de. Çünkü herkesin teknoparka gitme imkanı yok bir. Bir de Türkiye'deki teknoparklar çok pahalı.
Hmm.
Mesela Ankara'dayız biz. Ankara'da yetmiş beş seksen lira sadece metrekaresi yetmiş beş seksen lira olan teknoparklar var. Hatta en düşüğü altmış beş lira. Bundan daha düşüğü yok. Şimdi bir startup firması metrekaresine altmış beş lira. Bir de bunun genel gideri var on beş T L.
Evet.
Metrekareye seksen lira nasıl versin? yirmi metrekare bir tuttu.
Zaten yeni kurulmuş, değil mi?
Tabii bin altı yüz lira sadece genel gider ve kira var. Bunu nasıl ödesin bir startup?
Hmm.
Dolayısıyla bu sanal teknoparkın tutacağını düşünüyorum ben.
Şey peki mesela sanal teknoparklarda yine e, personel gidecek, kart okutacak gibi şeyler olmayacak herhalde.
Olmayacaktır. Tabii tabii olmayacaktır.
Aa süper.
Sanal ofis gibi dünyada örneği var mı?
Dünyada örnekler var mıdır bunun?
Hiç araştır, yok araştırmadım ama araştırıp onunla ilgili bir yazı yazacağım.
Hiç araştırdın mı? Aslında bu sanal teknoparkları e, ayrı bir program konusu da yapabiliriz.
Evet.
Teknoparklardaki firmalara da e, en azından bir e, fikir verir diye düşünüyorum.
Evet evet kesinlikle. Yani <clears throat>
Şu anda resmi resmiyette bir şey yok anladığım kadarıyla. Ön çalışma yapılıyor.
yok bunun tabii tabii ön çalışması yapılıyor bakanlıkta. Bu bir ihtiyaç mıydı? İhtiyaçtı.
Kesinlikle.
Belki e, teknoparkların bu kira zulmü mü diyelim, ne diyelim? Bu çok fazla, evet, çok fazla kira talep etmelerinin de önüne geçecek.
Öyle demeyelim.
Onlar da talep etmekte haklı, haklı aslında. Çünkü şey çok.
<laughs> Giderler çok.
Talep, bir yandan giderler fazla, bir yandan talep çok teknoparklara.
Evet.
Onlar da çözümü bu şekilde bulmuşlar. Onlara da söyleyecek <laughs> sözümüz yok yani, ne yapsın adamlar?
Ya aslında şöyle, burada amaç ne, niyet ne çok önemli teknoparklarda ve teknoparktaki kiracılarda. Şimdi teknopark kiracılarına baktığımızda bu teşviklerden mi faydalanmak yoksa hakikaten e, dijital bir şey e, ya da bir icadı <clears throat> ürünleştirmeyi mi yapmak?
Hı?
Buna iyi bakmak lazım.
Evet kesinlikle.
E, teknoparklara da işte hani gayrimenkul işletmecisi demek e, ağır olur.
Evet evet.
E, çünkü orada da e, yöneticiler hepsi iyi niyetli şekilde e, bu pastanın büyümesi için, bu sektörün büyümesi için çaba sarf ediyorlar. Niyet önemli. E, sanal teknopark olduğunda da inşallah daha esnek bir çalışma sistemi olacağı için hani insanlar, Ar Ge yapanlar ya da teknoparktaki firmalar daha çok ürüne odaklanacaklar, daha çok dijital e, sektöre odaklanacaklar diye düşünüyorum.
Tabii tabii. Evet.
Bunu ayrı bir program olarak yapalım bence ilerleyen dönemde.
Abi, kesinlikle kesinlikle.
Birazcık daha bir oluşsun e, kamuoyu.
Hı hı.
Bugün yeni yayın dönemindeki ilk ziyaret edeceğimiz e, Teknopark, Niğde Teknopark.
Evet.
Şimdi Niğde Teknopark'ta ilginç firmalar var. Bunlardan bir tanesi de Balkan Savunma Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi bir firmamız var orada. iki bin on dokuz yılında kurulmuş. Firma sahibi Harun Varol Bey. İstersen Niğde Teknopark'a uzanalım. Harun Bey'e bağlanalım. Harun Bey merhaba.
Merhabalar.
Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Yeni yayın döneminin ilk yayını Niğde ile açıyoruz. Sizin firmanızla açıyoruz. Ee, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Çalışıyoruz, devam. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederiz. Harun Bey, firmamız Balkan Savunma diye geçiyor. Savunma sanayi üzerinde Niğde'de faaliyet gösteriyorsunuz galiba.
Aynen, doğru.
Kısaca firmanızdan bahseder misiniz?
Tabii, Niğde Tekno, Teknopark'ta faaliyet gösteren bir firmayız. Dediğiniz gibi iki bin on dokuz yılında kurulduk. KOSGEB desteğiyle kurduk firmayı. Kendim makine mühendisiyim. Firmayı ben öğrenciyken, daha üniversite öğrencisiyken kurmuştuk. KOSGEB zaten birçoğumuzun bildiği gibi proje bazlı çalışan bir sistem. Biz de projemizi yazdık KOSGEB'e. Sonrasında onaylandı. Destekleme almaya hak kazandı. Sonrasında firmayı kurup çalışmalara başladık.
Nasıl bir proje sundunuz Teknopark'a?
Bizim projemiz KOSGEB'e sunduğumuz projeyle aynı zaten. İnsansız hava araçları üzerineydi. Bomba imha maksatlı insansız hava araçları, dronlar üretmek için biz başlamıştık. Ki zaten biz KOSGEB'e projeyi yazarken de asıl prototipi kendi öğrenci bütçemle yapmaya başlamıştım. yüzde seksen oranında bitirmiştim zaten. Yani çalışacağına emindim. İlk denemeleri yaptıktan sonra bizim projemiz onaylandı. En azından projeyi sunarken de biz böyle böyle hani biraz daha basit, ucuz bir versiyonla bunu yaptık. Bu sistem çalışıyor. Daha iyisini yapmak için sizden destek istiyoruz diyerekten gitmiştik. Bu şekilde daha çok e, terör bölgelerinde kullanılmak üzere tasarlanmış bir işte şüpheli paket, E Y P yani el yapımı patlayıcı, bu tarz tehlikeli maddeleri bomba imha uzmanının hayatını tehlikeye atmadan uzaktan imha etme maksatlı bir geliştirdiğimiz sistemde bu.
Evet. Bu şey e, insansız hava aracı galiba değil mi? Yaptığınız ürün.
Tabii insansız hava aracı aynen doğrudur.
Nasıl e, çalışıyor? Bir çalışma yöntemini anlatmanız imkanınız var mı? Sakıncası yoksa eğer, gizli değilse.
Kabaca anlatabilirim. Şöyle ki normalde bomba imha uzmanı hani televizyonlarda falan görmüşsünüzdür.
Evet.
Hani kırmızı kablo kes, işte mavi kablo kes vesaire. Ee, öyle bir şey gerçekte yok tabii ki de. Ee, normalde şüpheli paket yani bomba ihtimali olan pakete imha uzmanı özel kıyafetini giyer. Fünye, içine fünye yerleştirilmiş tahrip kalıbı veya çok düşük gramajda C dört vesaire alıp şüpheli paketin bizzat yanına gider, sağına, soluna, altına, üstüne bu patlayıcı tertibatını yerleştirir, kabloyu çeker, e, uzaktan manyeto sistemiyle, ateşleme sistemiyle ateşler. Tabii dediğimiz gibi biz bunu ilk iki bin on altı yılında yanılmıyorsam Sur olaylarında gördük. Birçok bomba imhacımız şehit oldu, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Hani benim de bu alanda bilgim yoktu işin açığı. Sonrasında buradaki bomba imha uzmanıyla ben bu projeye başlamaya niyetlendiğimde görüşmen, prosedür nasıl, nasıl işliyordur? Yani dedi her türlü bizim bu paketin yanına gitmemiz gerekiyor.
Ee, ama tuzaklı oluyor. Hani yanına geldiğinde patlasın, insan gördüğünde patlasın gibi envai çeşit tuzaklar olduğu için hani bizim hayatımız her türlü riske giriyor dedi. Ondan sonra tamam dedim. O zaman biz bir bunu hedefe sevk etmeyi drone yapalım. Bir, daha hızlı, daha hafif, maliyeti daha düşük. İki, ateşleme tertibatını kendimiz tasarlayalım. Drone direkt bu tertibatı alsın, hedefe göndersin, bıraksın, geri dönsün. Drone herhangi bir şekilde zayi olmasın. Gerekli güvenlik önlemi alındıktan sonra da imha uzmanı, yani tek bir tuş vasıtasıyla şüpheli paketi imha etsin.
Tuşa bastım.
Aynen.
Yani şey aslında drone'la siz şüpheli paketi yanına patlayıcıyı bırakıyorsunuz.
Doğru. Patlayıcıyı ve patlayıcıyı ateşleyecek kablosuz sistemi. Yani tek bir kutu olarak düşünün onu.
Evet. Bu fikir nereden aklınıza geldi? Televizyondaki bu haberler, şehit haberlerinden sonra mı böyle bir fikir geldi?
Şöyle kısaca açıklayayım. İlk dediğim gibi iki bin on altıda e, Sur olayları başladığında burada şu an Niğde'de görev yapan bomba imha uzmanı, e, benim Trakyalıyım ben bu arada, memleketten yakın arkadaşımdı.
Evet. Evet.
O buraya tayin olmuştu. Akabinde ben üniversite kazanıp buraya gelmiştim. E, o geldikten sonra Sur'a gönderdiler onu. Sur'dan döndükten sonra ben bizzat ona danıştım. Yani neden bu kadar çok şehit verildi vesaire diye. O durumu bana anlatınca ha dedim tamam o zaman böyle böyle bir çözüm bulmamız gerekiyor. Çünkü birkaç e, betimleme yaptığı işin nasıl olduğunu vesaire anlatırken yani arazinin engebeli olduğunu, labirent gibi bir yer olduğunu söyledi. Yani kara araçlarının zorlanacağını, daha çok kara aracı götürmeye çalışırken yani imha maksatlı kara aracın açık hedef olduklarını belirtti. O zaman dedik bir kişi hiçbir şekilde ortaya çıkmaz. Hani herhangi bir drone'u salar, kaldırır, gönderir. O niyetle başladık. Yani biraz onun yaşadığı tecrübelerden, ihtiyaçtan çıktı diyebilirim.
Hmm. İhtiyaçtan.
Evet.
Evet. Peki bu ürünün örneği var mı başka yerlerde, yurt içinde ya da yurt dışında?
Biz yaptığımızda yoktu. Şu an belki başka ülkelerde vardır. Emin değilim o konuda da. Hani bizim yaptığımız sistemde henüz yoktu.
Evet Feridun Bey.
Harun Hocam, bu e, drone bir de arka tarafta çalışan bir yazılımın olması gerekiyor. Siz makine mühendisisiniz. Bu yazılım sorununu nasıl çözdünüz? Ekipte yazılımcı var mı?
Makine mühendisiyim fakat kaba tabirle ben aslında alaylıyım. Benim ana mesleğim elektronikti.
Aha.
Küçük yaşlarda elektroniğe öyle merak olarak başlamıştım. Hani sökerek, takarak, nedir ne değildir, tamiri yaparak vesaire. Sonrasında lisede biraz daha geliştirdim kendim. Piyasaya çalışmaya başladım yine elektronik üzerine. O arada tabii bilgisayar edindim. Ha yazılım neymiş, buymuş, böyle oluyormuş falan. Tamamen kendimi geliştirerek, yani elektronik ve yazılım kısmı alaylı kendimi geliştirdim bir alan. Sonrasında ya dedim bir de bari makine okuyayım, tam olsun.
Süreci tamamladık.
O şekilde yani yaz, aynen yazılımı da kendimiz yapıyoruz. Yani gerek mekanik aksamı, tabii haliyle dışarıdan hazır aldığımız parçalar var. Mesela motordur, ee, işte elektronik devre elemanlarıdır. Hani bunları kendimiz imal edemeyeceğimiz için. Ama kalan yazılım, dış tasarım, e, haberleşme sistemi, bu ateşleme sistemi dışarıdan herhangi bir etki olmaması için jammer'dan etkilenmeyen. Bunların hepsini bizzat yazılımla kendimiz yaptık. Elektronik donanımını da kendimiz yaptık. Montajını hepsi bu Teknopark'taki ofisimizde gerçekleşti.
Talep var mı ürüne?
Şu an talep var. Sadece ben biraz nasıl diyeyim pimpirikliyim o konuda. Hani tam oldu demeden oldu bitti demedim işin aslı. İyice bir mükemmelleşsin gözümde. Sonrasında artık aa, tamam bu başlayabiliriz demek niyetimiz.
Yani şu anda testteyiz. E, test aşamasındayız.
Aynen şu an testlerimiz devam ediyor. Zaten çok uzun bir zamanı ben teste ayırmıştım. Pandemi biraz testlerimizi etkiledi işin açığı.
Evet.
Çünkü ben en az proje süremiz iki yıldı. Ben iki yılın bir yılını teste ayırmıştım tamamen. Fakat pandemi başladığından beri biz doğru düzgün testlerimizi yapamadık. O yüzden biraz aksama meydana geldi testlerde. Ama ürün şu an toplamda üç tane, yani biz bir tane diye başlamıştık.
Evet.
Üç tane birbirinden farklı boyutlarda, farklı ebatlarda, farklı yazılımlar taşıyan cihaz bitirdik. Onların testlerine devam ediyoruz.
Çok güzel.
Harun Hocam, KOSGEB'le başlamışsınız. KOSGEB'in girişimcilik desteğiyle başladınız büyük ihtimalle.
Ar-Ge İnovasyon desteğiyle başladım ben. Ar-Ge İnovasyon Destek Programı'yla.
Girişimci, ha, girişimcilik almadınız o zaman. Direkt şirketi kurup Ar-Ge İnovasyon'la başladınız.
Şöyle projeyi verdik. Projeyi Ar-Ge İnovasyon üzerinden yazmıştık. Proje onaylandıktan sonra şirketi kurmanız e, gerekiyor. Şirketi kurduktan sonra normal bizim destek programımız işleme alındı. Yani Ar-Ge İnovasyon sonrasında girişimcilik şöyle aldık. E, iki tip girişimcilik var. Biri geleneksel, diğer ileri girişimcilik.
İleri girişimcilik.
Biz ileri girişimcilikten de faydalandık. Ama dediğim gibi ilk başlangıcımız Ar-Ge İnovasyon bizim.
Süreçte zorlandınız mı hocam? Çünkü orada proje yazacaksınız. Bir dünya bürokrasi var. Ee, Adnan Bey'le sohbetimizin başında konuştuğumuz gibi.
Şimdi çok zorlandım dersem yalan söylemiş olurum. İşin acemisi olan biri olarak zorlandım. Çünkü KOSGEB gibi bir birimin benim çok varlığından da haberim yoktu açıkçası. Yani bana buradaki şu anki Teknopark Genel Müdürümüz anlatmıştı. Yani KOSGEB var. Hani ben sen bu projeni böyle böyle destek alabilirsin diye. Nasıldır? Proje yazılır vesaire. Yaklaşık iki üç ay falan e, sürdü bizim proje yazma sürecimiz. Çünkü dediğim gibi işin tamamen acemisiydim ben. Yani tam teknik kısmı biliyoruz fakat iş dediğiniz gibi bürokratik kısma gelince işte o cümle seçimleri vesaireler, o konuda biraz zorlandım ama yani dediğim gibi her acemi insanın zorlanacağı kadar zorlandım. Çok fazla biz bürokrasiye takılmadık. Ben KOSGEB'ten o konuda çok memnun kaldım diyebilirim desteklerinden. Yani bize desteğinizi hiç esirgemediler sağ olsunlar.
Sanırım şu anda bir de siparişe dayalı Ar Ge başvurunuz var. Onaylandı mı? Başvuru aşamasında mısınız?
Siparişe dayalı Ar Ge şöyle, e, TÜBİTAK'ın bir siparişe dayalı Ar Ge programı var sanırım. Kimi zaman onunla karıştırıyorlar.
Evet.
Bizim daha çok firmada yaptığımız iş e, siparişe dayalı Ar Ge. Şöyle ki, yani drone'un haricinde biz mühendislik hizmeti, elektronik veya mekanik hizmetler de verdiğimiz için firmalar bize bir takım sorunlarla geliyor. İşte ya bizim böyle böyle problemimiz var, bu çözülmesi lazım. Biz onun için bir Ar Ge ürünü çıkarıyoruz ortaya. Bu yazılımsa yazılım, işte bir elektronik aparatsa elektronik aparat, mekanikse mekanik, biraz daha yani işini çözecek. Yani ürünü, prototipi yapıp sizin işinizi bu çözer. İsterseniz siz bunu seri imalat yapın, isterseniz direkt ürünü satın alın. O şekilde çalışıyoruz. Yani benim orada bahsetmeye çalıştığım o.
Aslında bu TÜBİTAK'ın bu yeni çıkartmış olduğu siparişe dayalı Ar Ge tam olarak oturuyor bu yaptığınız iş. Bunu müşterilerinize öneriyor olabilirsiniz. Hem onlara maliyeti düşük olur, hem sizin yaptığınız iş tam anlamıyla karşılığını bulmuş olur.
Tabii doğru. Yani mantıklı.
Bu yaptığınız çalışmalara ilişkin fikri sanayi haklar konusunda bir çalışma gerçekleştirdiniz mi hocam? Çünkü kritik işler bunlar.
E, gerçekleştirdik. Şu an e, birkaç patent firması vardı. Onlarla da görüşmemiz devam ediyor.
Aha.
Ben biraz o işi geç başladım diyebilirim. Önce ürünü yapayım, sonra o işleri hallederiz diye. Biz biraz teknik adamlar her daim öyle düşünüyor. Ya ürünü yapayım da işte kalan başvurudur, bürokrasidir, onları bir ara hallederiz. Genelde hep sallıyoruz onları. Birkaç ay oldu onlara da başlayalı. Gerekli işlemler başlandı. Ya patente tabi midir, tabi değil midir? Tabii onlar araştırma raporunda e, belli olacak.
Hocam Teknopark'tan memnun musunuz? Daha fazla ne yapabilirler sizler için? Hazır Teknopark yönetiminden de kimse yokken sormuş olalım. <laughs>
Ya şimdi sonrasında izlerler falan.
Kimseye söylemeyeceğiz, kimseye söylemeyeceğiz.
Teknopark'tan memnunum. Gerçekten ben çok memnunum. Teknopark'ta e, bulunmak benim için büyük bir artı. Çünkü yani aynı iş olmasa da benimle benzer işleri yapan başka firmalar var. Şimdi onların mesela kafasına takılan bir şey olduğunda benden yardım istiyorlar. Ben kafama takılan bir şey olduğunda onlardan yardım istiyorum. Bu artısı var, işte atıyorum ya bana matkap ucu lazım oldu, örnek veriyorum. Ya sende vardı, versene onu gibi. Böyle bir yardımlaşma e, ekosistemi var. Bu çok güzel bir şey. Onun haricinde Teknopark'ın bize verdiği hizmetler var. Teknopark'ta bulunduğumuz için mesela e, bir takım vergilerden muafiyetimiz var. İşte makine teçhizatta K D V istisnamız vesairemiz var. E, bunlardan dolayı biz çok memnunuz. Yani gerçek bir burası için konuşacak olursak ki diğerleri de öyledir. Diğer teknoparklar da öyledir. Yani çok güzel bir Ar Ge ekosistemi burası. Yani iyi ki de ben zamanında öğrenciyken bu işe başlamışım diyorum. Yani buraya iyi ki adım atmışım. Yani Niğde'de de tabii kalmanın sebebi de bu.
Şeyi ben bir şey sormak istiyorum. Siz öğrenciyken Teknopark idaresi üniversiteye gelip hani tanıtım falan yapıyor muydu? Sizin aklınıza nereden geldi Teknopark'a entegre olmak?
Ee, benim aklıma nereden geldi? Ee, şu anki Teknopark Genel Müdürümüzle biz e, otobüste tanıştık İstanbul'a giderken. <laughs> Tabii o zamanlar müdür değildi. Ee, burada firması vardı, e, başka bir firması vardı onun, Ar-Ge firması. Onlar da KOSGEB desteğiyle Ar-Ge yürütüyordu. O ilk atıştı bana. Böyle böyle Teknopark diye bir şey var. Ya biz şimdi Teknopark'ın binasını görüyorduk da nedir ne değildir çok bilgimiz yoktu işin açığı. Sonrasında o anlattı bana, işte Teknopark budur, KOSGEB budur vesairedir. Ha dedim, benim de böyle böyle bir projem var. Tamam o zaman dedi, ben sana yardımcı olayım falan derken biz konuştuktan iki hafta sonra kendisi şu anki yani genel müdürümüz oldu. Genel müdür olduktan sonra da yine yardımlarına devam etti bana. O şekilde yani ben Teknopark'ı tanıdım diyebilirim.
Ya şimdi
Yani o zamanlar çok bilinmiyordu ama şu an e, çok fazla reklamı yapılıyor fakültelerde vesairelerde e, anlatılıyor. Teknopark budur, Ar-Ge budur, girişimcilik budur diye. Eskiden biraz daha yavaştı ama şu an oldukça fazla. Hani daha fazla insan biliyordur.
bence ben bunu özellikle sordum. Çok ilginç ve tesadüf bir bilgi erişimi var burada.
Evet.
Hani Niğde'de <clears throat> bilgi alınamıyor, otobüste giderken alınıyor. Hakikaten e, ilginç bir bilgi edinme yöntemi. Bunu şundan dolayı sordum. E, teknoparklar mutlaka e, üniversitelere entegre olmak zorunda biliyorsun.
Evet.
E, üniversitelerle sadece bürokratik olarak bağlı olmak değil, tam aksine aslında fakültelere bir işletmecilik gibi, teknopark gibi böyle küçük bir teknoparklara girişle bir ders konulmalı bence.
Yani girişimcilik bile daha yeni yeni üniversite, üniversitedeki e, müfredata konmaya başlandı.
Evet.
Bütün teknoparkların aslında bir görevi de e, üniversitelerdeki fakülteleri gezip oradan iş fikri olan kişileri ikna edip Teknopark'ta kuluçka bölümünde ya da ön kuluçkada bu insanlara yer vererek girişimcilik ekosistemini geliştirmek.
Evet. Ya, aynen öyle. Bence şey artık o hocaları geçip öğrencilere, genç dimağlara hakikaten ihtiyaç var.
Evet.
Şimdi Harun Bey böyle bir fikri olduğunu bir şekilde ilgililerle buluşturmasaydı o gün otobüse binmeseydi.
O gün o otobüse binmeseydi mesela. <laughs> Şimdi Trakya'daydı.
Yani bence bu daha sistemik olmalı diye düşünüyorum Harun Bey. Nacizane.
Kesinlikle öyle.
Evet. Peki e, var mı başka bir soru Feridun Bey?
Yok, aslında Harun Bey'le sohbetimizden de şunu gördük. Teknoparklar sadece e, böyle kira alan yerler değil, orası yaşayan bir ekosistem.
Kesinlikle.
Ve birçok firma da bu ekosistemin içinde dahil olmak için gidiyor. Çünkü herkes iş yaptırıyor, iş yapıyor, e, terzi usulü çalışıyor çoğu yazılım firması.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bu ekosistemi daha fazla canlandırmak gerektiğini düşünüyorum.
Tabii. Evet Harun Bey, bizim de sizden ekstra bir talebimiz olacak bu drone ürününüzle ilgili olarak. İnşallah bu tescillendikten sonra artık havadan ne tip bir patlayıcı olduğunu, şunu bunu da ölçebilen bir ürünü de geliştirirsiniz diye düşünüyorum. İkinci aşama, üçüncü aşamada.
İçerik gösterme özelliği zaten Dahili olarak var. Ondan yana sıkıntımız yok. Normal anla şöyle söyleyeyim. Söylemediğim birkaç daha özelliği var. Bunlar hani biraz bizde kalsın diye, gizli diye.
Gizliyse söylemeyin. Tamam, tamam. Okey.
Ama dediğiniz gibi hiç problem değil. Yaparız, problem olmaz.
Peki, e, önümüzdeki beş yıl sonra nerede görüyorsunuz firmanızı?
beş yıl sonra
Hiç düşündünüz mü?
iyi yerlerde görüyorum.
<laughs> Ya çünkü bunu niye soruyorum? Bu e, patlayıcı imha işi çok tehlikeli bir iş. Özellikle bu mayın konusu, belki araştırmışsınızdır. Bir de mayın problemi var biliyorsunuz. Dünyada çok büyük bir problem bu. E, Birçok insan savaş bölgelerinde çocuklar e, işte ölüyorlar. Ondan sonra kolsuz bacaksız kalıyorlar mayına bastıkları için. Aslında bu ürettiğiniz drone'la bu mayın imha sistemlerini de geliştirirseniz e, insanlık size çok dua eder.
Tabii yapılabilir.
Çok teşekkür ederiz. Son olarak aktarmak istediğiniz bir şey var mıdır Harun Bey?
Yok, ben çok teşekkür ederim size. İlk yayında konuk olduk. Her şey için sağ olun. Güzel sohbetti.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, yeni yayın döneminin ilk programında Niğde Teknopark'tan Balkan Savunma Sanayi Ticaret Limited Şirketi sahibi ve kurucusu Sayın Harun Varol Bey'i konuk ettik. Bu seride Niğde Teknopark'la devam edeceğiz. üç dört program.
Evet.
Sonra başka teknoparklara açılacağız.
Evet.
Yeni yayın döneminde her cumartesi yine aynı saatte yayınımız olacak. Önümüzdeki hafta yeni bir konuk ve konuyla bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.